Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle işini çok iyi ve çok hızlı yapan insanlara bakacağız. Bu insanların videolarını izlemek beni çok rahatlatıyor. Çünkü onlar hızlı yaptıkça ben mutlu oluyorum. Sanki benim işimi yapıyorlarmış gibi hoşuma gidiyor. Hızlıca videoya geçmeden önce hala Instagram adresimin kapalı olduğunu söylemek isterim. Belki ama video yayınlandığında açılmış olur, gidin bir bakın, kontrol edin. Eğer açılmışsa bir takibinizi alırım. Eğer şu an izlediğiniz videoya da like'ınızı bırakıp içinizden gelen güzel de bir yorumu yazdıysanız ve yirmi iki Temmuz'a kadar bir milyon olmamızda bize destek olmak için beleş bir şekilde kanalıma abone olduysanız serice videoya geçiyoruz. Bu arada olma ihtimalimiz artıyor sanki. Bayağı bir insan abone oluyor. Şu adamın patatesleri nasıl kestiğine bakar mısınız? Abi tamam bakmıyorsun, anladım. Adam böyle patates kesiyor. Abi elini keseceksin birazdan ya. Ben izlerken şu an bak kestim. Şöyle gitti. Görüyor musun? <laughs> Doğradım her yerimi. Abi bu nasıl bir yetenek? Yandaki adam niye peki böyle izliyor?
Ne oluyor lan? He?
Şu arkadaki mavi boneli abi neden o kadar üzgün? Soldaki niye bir dikkat kesilmiş <laughs> patateslere? Yalnız adam gerçekten saf yetenek ya. Sen bir, iki, üç, dört. dört tane tabağı, beş tane tabağı kolunda taşıyorsun. Altıncı da diğerinde. Buran yandı senin. Buran pişti. Yani <laughs> götürene kadar eridi burası. Yalnız bir şey değil mi? Bundan daha da iyisi var. Hiç Aspava'ya gittiniz mi? Ankara'da olanlar bir, kesinlikle bir kere gitmiştir. Aspava'da çalışan dayılar bunu beşe katlarlar. Abi böyle bir her yerinde tabaklar, bardaklar, adam bir geliyor böyle bir donatıyor gidiyor. Ama bu abi de iyi yani. Tek kolda beş tabak. Bir tabak taşıyamayan ben. Bu ne? Aa, çimi mi alıyorlar oradan? Abi ne güzel çizik aldın öyle ya. Oh mis gibi bak, bir güzel katmanı kaldırdın. Rahatlattın beni ya. Ayrıca o çimi oradan niye aldınız onu anlamadım. Bu kiremitler kırmızı olmuyor muydu ya? Kiremit dediğin kırmızıdır. Çünkü hani kiremit rengi denen bir şey var. O da kırmızıya yakın. Ha, şunun renginde. Abi duvar beyazmış. Ondan sonra onları <laughs> kiremit rengine boyuyorlarmış. Bu videoyu Instagram'da gördünüz biliyorum. Bu nasıl bir yetenek ya? Abi bu çocuğu ben alkışlamak istiyorum. Kaç kiloluk tüpü fırlatıyor ve cuk diye oraya oturtuyor. Bu nasıl bir yetenek? Bu nasıl bir kol kası, omuz kası? Abi yani bak cool'luğa bak. Bir de AirPods'u var. Buradan da bir şeyler <laughs> dinliyor. Fırlatıyor gidiyor ya. Yemin ediyorum bu kadar cool olsam yeter yani. Duvar boyamaya başlarken kenarlardan başlamak iyi değildir mi diyor. Ne diyor? Aa, duvarı boyamak için önce ortadan böyle bir dalga yapıyorsunuz. Ondan sonra aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı boyuyorsunuz. E iyi. Ben belki ileride kendi evime taşınırım. Boyarım valla. Niye boyamayayım ki? Hatta boyarken de video çekeyim değil mi? Bence kesinlikle çekmeliyim. Abimiz sanırsam bahçıvan. Aa, ne kadar güzel kesiyor ya. Bak Oh.
Sizin yapacağınız montajı
Mis gibi tertemiz. Eski görüntüsü de iyiydi ama bu görüntüsü de iyi ya. Valla şu mesleği yapardım yani. Bu ne? Erimiş demir mi bu? Bir şeye döküyorlar, kalıba döküyorlar. Aa, demir kapı. Demir kapı böyle mi yapılıyor ya? Abi böyle yapılmaması lazım. Sanki çok eski bir teknikmiş gibime geldi. Niye böyle? Demir kapıyı oradan birkaç tane çalışan erimiş demiri döküyor. Oluyor sana demir kapı.
Maşallah, bayağı da büyük bir demir kapıymış.
Basket maçlarını ağız tadıyla izleyebilmenizin tek sebebi bu adam işte. Bu adam güzel çekmezse izleyemezsiniz. Şu kamera kullanımına bakar mısınız? Abi topu hiç kaçırmıyor ya adam. Yalnız şu zoom mekanizması bayağı iyiymiş. Normalde kameralarda şöyle çevirerek zoom yapılır. Bunda bir elle yapılması çok iyi. Çünkü ani zoom yapıp topu takip edebiliyor. Ya dediğim gibi bu adam iyi çekemezse siz güzel güzel izleyemezsiniz. O yüzden bu abiye teşekkür olarak videoda bir like bırakın. Bunu biliyorum, bunu Mert Gültaş ailesi de biliyor. Eskiyen bu stadyumlardaki plastik koltuklar var ya, yakarak onları yenileyebiliyorsunuz. Orada nasıl bir işlem gerçekleşiyor anlayamadım. Yani eskiyen bir şeyi yakmak onu nasıl yeniliyor olabilir ya? Ya mesela ne bileyim, benim tişörtüm eskidi, yakayım mı o zaman? <laughs> Tabii ki hayır.
Lan yürü git.
Ama burada ilginç bir durum var ya. Demek ki eskiyen plastiklere ateş tutarsak yenilenebilir.
E dur. E dur.
Sırada dünyanın en hızlı ağaç kesen makinesi var. Ya çok gıcık bir alet ya. Bunu kim yaptı abi? Yani bunu kim yaptıysa lütfen her like bir tokat olsun bu adama ya. Şuna baksanıza. Yani niye? Ağacı niye kesiyorsun? Ben üzülüyorum şu an. Hani makine çok güçlü, çok hızlı kesiyor. E, ta, onu anladım yani. Şaşırmamız lazım da. Üzülüyorum ya şu an ağaç kesilirken. Baksanıza sanki kürdan keser gibi ağacı yirmi saniyede bitirdi ağacı ya. Bence bu ablanın maaşına kesinlikle zam yapılması lazım. Şu girdiği siparişlere bakar mısınız? Bak neler yapıyor. Abla ne girdiğini görmüyorum ki. Kesinlikle ablanın maaşının arttırılması lazım. beş kişilik iş yapıyor resmen. Dünyanın en hızlı hamur işi yapan ablasını göreceksiniz birazdan. Mantı gibi bir şey yapıyor. Kıymayı alıyor, onun içine koyuyor. Katladığını görmüyorsunuz. Bakın şu an yavaşlattım videoyu. Nasıl katlıyor yani, yavaş halinde bile görünmüyor zaten. Bir şey oluyor, katlanmış oluyor zaten. Ne oluyorsa orada anlamadım. Nasıl bir el hareketi var? Abi anlamıyorum ki bak. İçine koyuyor, fıt yapıyor, bir anda katlanmış oluyor. Evet güzel ablacığım, sendeyiz. Ne bu? Aracın jantını mı yaptın? Aa, aracın jantını kapladın. Ee çok iyi oldu. Vallahi keşke benim aracın da jantını kaplasak. Gerçi kaplatıp ne yapayım, hiçbir işime yaramaz ki. Bu adamların iş yapışını izlemek gerçekten çok rahatlatıcı. Yollardaki yazıyı yazan adamlardan <laughs> bahsediyorum. Abi şu güzelliğe bakar mısın ya? Ne kadar güzel, pürüzsüz yazdı yazısını. Oh mis gibi.
Kıvrımlar falan çok güzel.
Adam kaç senedir bu işi yapıyorsa hiç taşırmadı bile ya. Ben orada olsaydım o sokak ne olurdu biliyor musunuz? Bilmeyin daha iyi yani, o kadar. Bu ne? Bu çanak çömlek gibi bir şey mi? Galiba bir büyük bir kazan gibi bir şey yapacak herhalde. Anlamadım. Çömlek mi? Bu bayağı eski bir teknik değil mi ya? Aa, bilardo çok severim. Sen Ne yaptın öyle? Abi <laughs> sen ciddi misin ya? Onların onu oradan atıp nasıl beşini de sokmaya başardın? Beşte değil altı tane bak. Ben sayamadım, adamın yaptığı harekete bak. Semih Saygıner olsaydı bunu tokatlardı. Sanırım bu abi de basket sahası gibi bir şeyi boyuyor. Ne kadar rahatlatıcı ya. Oh, boyayı döküyorsun mis gibi. Boyayı gezdiriyorsun şöyle. Oh. O gittikçe ben rahatlıyorum. Basmasam mı üstüne? Galiba cam filmi çekecekler diye düşünüyorum. Eğer yıkamadıysa cam filmi olması lazım. Evet. E cam filmini hızlı mı yapacaksın? Yap bakayım. Ne kadar hızlı yapabilirsin ki? Ha, bu kadar hızlı yapabilirsin. Yalnız bu da çok rahatlatıcı bir iş ya. O içindeki suyu atıyorsunuz ya, şöyle kartla sıyırıyorsunuz. Mis gibi ya. Oh bak tertemiz oldu. Yalnız cam filmi yasak diye biliyorum ya. Bu bir yasak oluyor bir olmuyor. Ben anlamadım. Cam filmi yasak mı değil mi? Ne kadar da kirli bir Converse ya. Kirliydi. Ta ki abi sen fırçalayana kadar. Sen neyle fırçaladın onu ya? Bayağı iyi bir şeyle fırçaladın sen. Fırçayı alıyorsunuz, köpüğü döküyorsunuz. Fıtı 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 şöyle fırçalıyorsunuz. Bal dök yala tertemiz oldu bu. Ha bir de boya sürüyor bu galiba. O boya boya, ben onu biliyorum. Sararan ayakkabılarınıza bu boyayı sürebiliyorsunuz. E çok güzel oldu. Yenisini almana hiç gerek yok. Bu abi yol yapıyor. Yolu neden düz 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 yapmıyorsunuz? Yani iki düz bir ters bir yan bir şöyle bir böyle. Düz yapsana hepsini. <laughs> Ne olacak ki? Burası Bangkok'ta bir havalimanıymış. Aa, yürüyen merdivenin camlarını temizliyorlar. En öndeki siliyor, diğerleri şöyle çek çekle gidiyorlar. Çok mantıklı. Yani bir kişinin yirmi dakikada ya da on beş dakikada yapacağı işi beş altı kişi bir dakikada yapıyor. Her yaptığın işten para aldığında gibi bir şey diyor. Ha, ne kadar çok yaparsan o kadar çok para alacaksın da hiç temiz olmadı sanki ya abi. <laughs> Yani çok da güvenemedim. Bir iş yapıyorsan tam yapacaksın. Kimin veteran olduğunu ve kimin işte ilk günü olduğunu söyleyebilir misin diyor. E tabii ki sağdaki abi veteran. Yani bayağı işi uzun zamandır yapıyor. Soldaki abla daha yeni girmiş belli ki, bak ne kadar dikkatli kesiyor. Bu arada benim de Steam'de nickname'im veterandır. Bu, bu bilgiyi niye verdim bilmiyorum ama veteran çok güzel bir şey değil mi ya? Oo barmen abla sendeyiz. Yap şovunu. Abla şişeyi buranda nasıl sektirdin ya? Ben daha topu kafamda sektiremiyorum. Abla şişe sektiriyor kafasında ya. Şuna baksanıza. Ablanın işi aslında bu değil yani. İçecekleri karıştırmak ama şu şovun güzelliğine bakın. Yani abla severek yapıyor. Şurayla vurdu, şişeyi koydu ya. Abi bir şişe burayla nasıl sekebilir? Neyse videonun sonuna <laughs> gelelim. Alt komşu gelecek birazdan. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İşini çok iyi ve çok hızlı yapan insanlara baktık. Ben videoyu çekerken çok rahatladım. Bu insanları izlemek beni çok eğlendirdi. Eğer sizi de eğlendirdiyse ve her gün bu tarzda eğlenceli videolar gelmeye devam etsin diyorsanız videonun alt kısmından bedava bir şekilde kanalıma abone olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan da diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Oyun kanalıma kesinlikle abone olun. Roblox oynarken abonelerimle karşılaşınca onlarla beraber oynuyorum. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın. Sonunda. Selam Instagram.